Sevgili Özge ve Gökberk Demirci severler, kanalıma hoş geldiniz. Özge Yağız ve Gökberk Demirci'den harika haberler yine kanalımızda. Sevgili takipçiler, Özge ve Gökberk Demirci'nin sosyal medyada iddialı görüntüleri geldi. Başarılı oyuncuların muhteşem fotoğrafları ve göz alıcı görüntüleri gündem oldu. Yepyeni fotoğraf paylaşan Özge ve Gökberk Demirci'nin bu muhteşem görüntüsünü sizlere sunuyoruz. Umarım beğenirsiniz. Yeni görüntülerde ve yeni paylaşımlarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Sağlıklı, mutlu, huzurlu kalın.